Oha bu saate yatılır mı ne? Bizi çağırıyor kendi yatıyor bu. Çocuktan hiçbir şey anlamadım kaldırayım şunu. Lan Emre kalk. Yok bu böyle kalkmaz şarkı açayım belki kalkar. Sana alkış yok anca finger snap. <laughs> Şevşenko inza gibi los kaka. Vaksi batu enes emre ve organize baba. Aha. Gülümsemek istersen yapayım sana son bir kez şaka. Aha. Biraz <laughs> alıştım rahata şimdi herkese madafaka. Yok amk böyle de kalkmıyor. Sanki kış uykusuna yatmış ne yapsam kalkar aklıma bir şey gelmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum sen ne ara uyandın? Üç harfli misin lan sen? Günaydın sahba oldu mu saat kaç? Lan ne sahba olması saat akşam dokuz buçuk. Oha ciddi misin? Senin burada ne işin var lan? Neden geldin? Lan sen çağırdın ya. Yemin ederim geri zekalı bu çocuk Oğlum sen git bir psikoloğa görün. Oğlum ben tek seni çağırmadım ki. Diğerleri gelmedi mi sana çağır demiştim. lan mal biliyoruz diğerleri aşağıda kardeşin de aşağıda. Ne bekliyoruz? Hadi gidelim. Biz geldik. Hoş geldiniz de. Sen neredeydin abi? Hey boş ver. Odasında uyuyordu. Zor kalktı. Kış uykusuna yatmış. Oha saat kaç bu saate? Ta yatılır mı? Harbi bu saate yatılmaz. Yine birini vurmuştur, yorulmuştur. No. Çocuğa ne iftira atıyorsun be? Yalancı Emre öyle bir şey yapmaz. Ee, seni haklı ama not korumak için yaptı. Abi... Evet, doğru niyetim kötü değildi. Sadece korumak için. Yaptım, kusuruma bakmayın. Ne oldun Ataşa yalancı mıyım? Çocuk seni korumak için yapmış. Ne uzatıyorsun? Teşekkür etmek yerine. Daha çok kızıyorsun. İnsan gibi gelip koruyabilirdi. Hemen vurması mı lazım? Acaba vurulan çocuk iyi mi? Çok merak ediyorsan git bak. Yarın bakarım. Çocuğun nerede olduğunu biliyor musun lan? Harbi biliyor musun? Biliyorum ama söylemem. Çocuk zaten çekti cezasını. Hem de fazlasıyla çekti. Xenia haklı. Xenia ne söylese haklı zaten. Kavgayı bırakın saat geç oldu gidelim artık. Bence de... Bu sefer tek gidemezsin ben bırakacağım seni. Aa, gerek yok teşekkürler. Sakın bir daha gerek yok deme. Ben bırakacağım dedim tamam mı? Tamam. Bak nasıl seviniyor... Sevinmiyorum.